Herkese selamlar arkadaşlar. altıncı hafta Spor Toto tahminleri videomuzda Winners T V'de beraberiz. Kısa bir ara vermiştik Spor Toto'ya. Bu hafta itibariyle tekrardan Spor Toto tahminleri videomuzu da kanalımızda yayınlamaya başlayacağız. Bu süreçte özellikle yorumlarıyla olsun, özelden mesaj atanlar, yazanlar olsun, birçok arkadaşımız bu konuda talepleri vardı. Ben de onların taleplerini geri çevirmemek, onları da kırmamak adına yeniden Spor Toto videolarımızı kanalımızda yayınlamaya karar verdim ve bu hafta itibariyle yeniden başlıyoruz. Normalde şablonlar paylaşıyoruz. Ben de kendim söylüyorum videolarımda zaten şu şablonumu değerlendiriyorum vesaire diye. Daha önce hep normal oynuyordum. Bir süredir Spor Toto'yu da şöyle bir araştırdım. Özellikle bu formül konusunu biraz araştırdım. Ben çok fazla bilgi sahibi değildim. Ama formüllü oynamak normal Spor Toto oynamaktan bana daha mantıklı geldiği için ben artık formüllü oynamaya başlayacağım. Varsa bu şekilde oynamayanlar, sizlere de bunu tavsiye ederim. Muhtemelen izleyicilerimiz arasında da formüllü oynayan birçok arkadaşımız vardır. Bu videoda da geniş bir şablonum olacak. O geniş şablonumu formüllü şekilde oynayacağım. Normalde dört bin doksan altı lira yapıyor geniş şablonumuz Spor Toto'da. Bunu üç yüz seksen lira civarında bir rakamla formülü şekilde oynayabiliyorum. Formülü oynayan arkadaşlar doğrudan üç yüz seksen liraya bu şablonu alıp oynayabilirler. Onun dışında daha ufak oynayan arkadaşlarımız var, izleyicilerimiz var. Onlar için de gayet tabii ki bu geniş şablonu nasıl daraltabileceğimizi zaten maçlarımızı anlatırken söyleyeceğim. Ufak kuponlar için teklerimizi, ideal tekimizi, riskli tekimizi gene vereceğiz arkadaşlar. dört tane güzel tekim var. Onları geniş şablonuma yazdım. Bunun haricinde de bir tık daha risk alınabilecek tekleri yine videonun içerisinde sizlerle paylaşacağım. Sizlerden ricam güzel bir beğeni bırakmanız, şöyle yorumlarınızla videomuza ve kanalımıza desteklerde bulunmanız arkadaşlar. Tabii ki de kanala abone olmadan izleyecek muhtemelen birçok arkadaşımız olacak bu videoyu. Onlardan da ricam kanala abone olarak bizlere destek olsunlar. O zaman daha fazla sözü uzatmayalım ve tahminlerimize başlayalım. Önce Adana Demirspor Pendikspor maçıyla şöyle bir startı verelim. Adana Demirspor e, tabii ki sezon başı itibariyle konferans ligi elemeleri oynamasından kaynaklı biraz da alışılmışın dışında bir sürecin içerisine girdi. Orada en son olarak Genk'e penaltı atışlarında elendi ve artık şimdi normal lig konsantrasyonuna döneceğini düşünüyorum. Benim ligde şu ana kadar beğendiğim takımlardan birisi Adana Demirspor. Geçen sezondan bu yana oynadıkları ofansif oyun benim son derece ilgimi çekiyor. Son olarak da Hatayspor'la üç birden üç üçe yakaladıkları böyle enteresan bir karşılaşma oynadılar. Şu ana kadar yenilmeliler. Bana göre daha etkili oldukları iç sahaya geçiyorlar. Karşılarında da ligin yeni ekibi Pendikspor var. Pendikspor'da her ne kadar ilk hafta Hatayspor karşısında çok kötü bir başlangıç yapsa da akabinde oynadığı üç maçta aldığı üç beraberlikle Durumunu biraz daha toparladı. Son olarak Alanyaspor maçında da takip ettim. Berabere kaldılar. Son dakikada bir duran toptan buldukları bir kafa golüyle berabere kaldılar. Ama oyunsal anlamda şu an çok iyi bir seviyede olduklarını söylemek son derece yanlış olur. Adana Demir bence hem kadro kalitesi hem de iç saha performansıyla burada rakibinin bir adım önünde. Dediğim gibi o konferans ligi telaşını da bence geride bıraktı. Artık milli ara dönüşü lige konsantre bir Adana Demir izleriz diye düşünüyorum ve burada kendi evinde Pendikspor'u mağlup etmesini bekliyorum. Bu yüzden de tek aldım bunu arkadaşlar. Benim bu hafta için kendimce, nispeten kendimce güvendiğim teklerden birisi ve Adana Demir'i bir olarak, tek olarak değerlendirdim. Alanyaspor Kasımpaşa karşılaşması var. Şimdi onunla devam edelim. Alanyaspor'da gene e, şu ana kadar henüz ligde kaybetmeyen takımlardan birisi. İlk dört hafta itibariyle kaybetmediler ve zor gol yiyorlar. Sadece son maç biraz önce anlattığım Pendikspor'dan bir duran toptan gelen bir gol yediler ve bu dört maç dedikleri tek goldü. Öte yandan Kasımpaşa'da ilk üç maçı aslında nispeten iyi geçirmesine rağmen son maç Trabzonspor karşısında hem oyun olarak hem de skor olarak dağıldı. Mutlaka onun bir takım geri dönüşleri olacaktır bu maçta olumsuz anlamda. Alanyaspor'da tabii ki şu ana kadar hücumsal anlamda çok da etkili olduğunu söylemek zor. Bu yüzden doğrudan bir Alanya galibiyetine güvenmek biraz riskli duruyor. Ama Kasımpaşa'nın özellikle son maç performansının ardından buradan bir galibiyet çıkartması bana göre bir tık sürpriz olur. Bu yüzden de bu maçta tercihimi Alanyaspor galibiyeti ve beraberlikten yana kullandım. bir ve sıfır şeklinde bu maçı alıp değerlendirdim arkadaşlar. Yine geniş şablonumda da bu şekilde yer verdim. Fatih Karagümrük Hatay maçıyla şöyle bir devam edelim. Burada da özellikle deplasman takımı Hatay iyi bir dönemden geçiyor, kabul etmek lazım. İlk dört maç itibariyle onlar da henüz ligde yenilgiyle tanışmadılar. Tabii ki onlar da aynı Alanya gibi arka arkaya beraberlikler alıyorlar. Son üç maçını berabere bitirdiler. Karagümrük'te çok fazla oyunsal anlamda bir şey gösteremese de şu ana kadar Beşiktaş ve Rize'ye yenildi. Onun dışında iki maçta dört puan çıkartmayı başardı. Özellikle Rize maçındaki ilk yetmiş dakikadaki oyunlarını oynamaları durumunda burada Hatayspor karşısında çok zor durumlara düşebileceklerini söyleyeyim. Oyun olarak çok kötülerdi. Sadece son yirmi dakikada biraz toparlayıp Rize tarafına atak yapmayı başardılar. Şu anda Hatay mevcut formuyla özellikle son olarak üç üçlük Adana Demir maçındaki hücum performansıyla burada Karagümrük'ün bir adım önünde duruyor ve ben burada Hatay'ın kaybetmemesini bekliyorum. sıfır ve iki şeklinde arkadaşlar bu karşılaşmayı aldım. Geniş kuponumda da bu şekilde yer verdim. Sizler de kuponlarınızda bu şekilde yer verebilirsiniz.
Geldik Fenerbahçe. Fenerbahçe, Antalyaspor. Fenerbahçe'de bu sezon özellikle kadro olarak çok güçlendi gerçekten de ve ligde de iyi bir başlangıç yaptı. Her ne kadar çok rahat farklı galibiyetler almasa da ilk üç maçta dokuz puan çıkartmayı başardı. Rakibi Antalyaspor, Nuri Hoca gerçekten de benim de beğendiğim, sevdiğim hocalardan birisi. Mevcut e, kısıtlı imkanlarla iyi işler çıkartmaya çalışıyor. Onlar da sezona bir Trabzon mağlubiyetiyle başlasalar da arka arkaya üç tane beraberlik çıkardılar ki bu sezon belki de alacağı beraberliklerle ligde biraz daha en azından orta sıralara doğru yakın bir yerlerde bitirmeye çalışacaklar. Ancak orada aldığı üç beraberlik burada Kadıköy'de Fenerbahçe karşısında açıkçası şansının çok düşük olduğunu gösteriyor. Yani yeterli değil son üç maçlık performans Antalya'nın burada. Fenerbahçe seyircisi önünde bu sezon özellikle bana göre iyi maçlar oynayacaktır. Bu tarz rakipler karşısında ben hata yapmasını ve puan kaybetmesini beklemiyorum. Haftanın en çok oynanan tercihlerinden birisi olacak çok büyük ihtimalle. Ben de aynı fikirdeyim burada. Sürpriz beklemiyorum. Fenerbahçe'yi direkt bir, yani Fenerbahçe kazanır olarak burada kuponuma ekledim sevgili arkadaşlar. <clears throat> Galatasaray Samsunspor yine bir başka favori takım. Galatasaray'da özellikle Şampiyonlar Ligi eleme maçlarından dolayı henüz oyunsal anlamda ligde de kendini çok iyi bir performansla gösterememişti. Son maç en son Gaziantep karşısında üç sıfırlık bir galibiyet aldılar ve ilk defa bu kadar net bir skor aldılar diyebilirim. Tabi artık Şampiyonlar Ligi eleme telaşı bitti. Gruplara girdiler. Şimdi Şampiyonlar Ligi başlıyor ve Galatasaray'ın artık burada form tutması gerekiyor. Yani en iyi kadrosuyla, en iyi oyuncularıyla oynaması gerekiyor. Zira karşısında da ligin yeni ekibi Samsunspor var. Şu ana kadar iyi bir başlangıç yapamadılar lige. Her ne kadar Sivas deplasmanında bir puan alarak başlasalar da arkasından Fenerbahçe ve Kayseri maçında iki tane arka arkaya mağlubiyet aldılar. Bu deplasmanda da bana göre işleri zor. Hem Trabzon'u hem Gaziantep'i yenerek arka arkaya iki galibiyet alan Galatasaray'ın ben burada da Samsunspor karşısında saha ve seyirci avantajını da kullanarak maçı kazanmasını bekliyorum. Sürpriz aramıyorum. Doğrudan bir şeklinde bu maçı aldım ve kuponuma ekledim sevgili arkadaşlar. Kayserispor, Gaziantepspor, işte bu maç biraz enteresan bir maç olacak bu hafta arkadaşlar. Çünkü iki takımın da hocası bu maç öncesinde değişti. Böyle bir enteresan durum var. Kayserispor'da Çağdaş Atan ayrıldı takımdan. Başakşehir'e gitti. Gaziantep'te de e, Sudumika geldi takımın başına. O da biliyorsunuz enteresan Roman Hoca enteresan işler de yapıyor zaman zaman. Lige tabii ki çok kötü başlayan bir Gaziantep var. dörtte sıfır çekti. Ama bu takımı ben daha önce Konya maçında anlatmıştım Toto videomda. Özellikle ondan önceki oynadıkları Sivas maçında çok fazla pozisyona girdiklerini, değerlendiremediklerini, savunmada da kötü bir grafikleri olduğunu söylemiştim. Orada eğer ki savunmalarını toparlayabilir, hücumda da biraz girdikleri pozisyonları golü çevirebilirlerse Konya deplasmanında sürprize imza atabileceklerini söylemiştim ama orada beklentimi karşılayamadı ve arkasından da Galatasaray mağlubiyetiyle dört mağlubiyet aldı. Ama burada Roman Hoca gördüğüm kadarıyla iki üç tane de transferle beraber geldi. Eğer ki buradaki o anlattığım, o gün anlattığım savunma problemlerini çözüp hücumda biraz daha üretken olurlarsa burada bu sefer bir sürprize imza atabilirler ve yeni hoca efekti de olabilir. Kayseri için de şöyle bir olumsuz durum olabilir. Çağdaş Hoca burada ilk dört maç itibariyle kısıtlı imkanlara rağmen iyi bir iş çıkartmıştı ve takımı kaybetmemişti. Tabii ki burada yeni hoca Recep Hoca nasıl adapte olacak? Ee, karşısında da dediğim gibi yeni hocalarıyla çıkış arayan bir takım var. Dolayısıyla bu maçtan önceki mevcut performanslarını çok fazla dikkate almamak lazım. İki takımın da bu maçla beraber gidişatı değişebilir. Burada ben Gaziantep'in sürpriz yapabilme ihtimalini göz önünde bulunduruyorum. Hem Kayseri galibiyetini alacağım hem Gaziantep galibiyetini alacağım. bir ve iki şeklinde geçeceğim ama riskli bir karşılaşmadır. Burada kapamalık maç arayanlar bir sıfır iki şeklinde de değerlendirebilirler. Yani örnek formüllü oynuyorsunuz, çok yüksek kuponlara gidiyorsunuz. Burada bu maçı bence kapatın, bu maçta risk almayın. Çünkü üç sonuca da açık bir karşılaşma. Ben bir ve iki şeklinde bu maçı değerlendirdim sevgili dostlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne dedik? Kayseri Gaziantep'i anlattık. Şimdi de Konya Rize karşılaşmasındayız. Burada da deplasman Rize özellikle benim e, Alanya maçından bu yana çok dikkatimi çekiyor. Alanya maçında da çok iyi bir oyunları vardı. Hatta Trabzon Rize maçı oynanırken Spor Toto videomuzda da biraz bahsetmiştim bundan. Rize'nin o Alanya maçı performansından dolayı orada bir sürpriz yapabileceğini ki üstüne koya koya devam ediyorlar. Trabzon galibiyeti, ardından Karagümrük galibiyeti. İlk yetmiş dakika çok iyi bir Rize vardı Karagümrük maçında. Son yirmi dakika biraz daha skoru korumaya çalıştılar. Tabii Konya da burada formda. İki maçtır kazanıyor. Ama şunu da göz ardı etmemek lazım Konya'da. Biraz önce anlattığım sorunlu Gaziantep'i yendiler. Arkasından da Başakşehir ki Emre Hoca ile lige çok kötü başlayan ki ben maçı izledim. Başakşehir gerçekten e, ne oynadığını bilmeyen bir görüntüdeydi. Bu iki tane aslında problemli takımı yakaladı ve Konya kazandı. Bu sefer karşılarında bu iki rakibe göre çok daha diri bir takım olacak. Çok daha tehlikeli bir takım olacak. Bu sefer ben burada üst üste üçüncü galibiyetini alabileceğini düşünmüyorum Konya'nın. Burada Rize mutlaka Konya'yı zorlayacaktır. Burada iki takımın da son iki maçlık tabii ki performanslarından da yola çıkarak biraz daha Konya'nın da kazanamama ihtimalini de göz önünde bulundurduğumda burada bir risk alarak ufak kuponlara sıfır şeklinde bir beraberlik, yani haftanın berabere bitebilecek karşılaşmalarından birisi bana göre sıfır şeklinde bir ufak kuponlarda değerlendirme yapılabilir. Ben geniş kuponuma Rize galibiyetini de aldım. Burada Konya'yı karşıma alacağım arkadaşlar. sıfır ve iki şeklinde kuponuma yazdım bu karşılaşmayı. Dediğim gibi Konya'nın son iki maçta aldığı galibiyette karşılaştığı takımlara nazaran daha sert, daha formda ve daha tempolu bir takımla karşılaşacaklar. Burada Rize'nin oyun kalitesi, son maçlarda yansıttığı oyun kalitesinden dolayı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Bu şekilde bir tercihe gittim sevgili arkadaşlar.
Sivasspor Ankaragücü, burada da geldik bir diğer beraberlik beklediğim karşılaşmaya. Burada Sivasspor bu sezon aynı Antalyaspor gibi biraz daha beraberlik üzerinden ilerleyebilir diye düşünüyorum. Topladıkları puanlarla bir şekilde kendilerini sekizinci onuncu sıralara yakın bir yerlere atmaya çalışacaktır. Zira çok daha üst sıralara oynayacak bir görüntüsü yok Sivasspor'un. Ligin ilk dört haftası itibariyle Ankaragücü de henüz kazanamadı. E, fakat biraz daha oyun anlamında aslında fena değiller. Yani Karagümrük maçı öyle, Adana Demir öyle, son Fener maçında bile zorladılar. Yani gol bulabilirlerdi. Biraz daha aslında kazanamasa da e, potansiyeli var bence Ankaragücü'nün. Sivas'ın da mevcut formu burada çok rahat bir galibiyet alacağına yönelik bir izlenim vermiyor. Antalya ve Samsun beraberlikleri vardı bu sezon. Sivas'ın oynadığı iki tane saha maçında Ankaragücü de Karagümrük deplasmanında berabere kalıp Kasımpaşa'ya yenilmişti. Burada ben iki takımın da çok dengeli olduğunu düşünüyorum. Yine risk alınıp sıfır yazılabilecek karşılaşmalardan birisi. Ufak kuponlara sıfır olarak önereceğim. Geniş kuponumda ise bunu hem ev sahibi olmasından dolayı hem de Ankaragücü'nün şu ana kadar henüz kazanamamış olmasından dolayı bir ve sıfır şeklinde geniş kuponuma aldım bu karşılaşmayı sevgili dostlar. Trabzonspor Beşiktaş maçına geldik. Haftanın gerçekten de çok zor karşılaşmalarından birisi. Beşiktaş oyun olarak şu ana kadar bana göre çok tat veren bir görüntü ortaya koyamadı ama buna rağmen bir şekilde kazanmayı biliyorlar. Pendik'te sürpriz bir puan kaybı yaşasalar da son maç iç sahada Sivas'a karşı istediğini alan bir Beşiktaş vardı. Trabzon'da bir türlü istenileni veremedi lig başlangıcı itibariyle ama onlar da son maç tabiri caizse Kasımpaşa'ya patladılar ve beş birlik net bir galibiyet aldılar. Milli arada özellikle iki tane iyi transferleri oldu bana göre. Hem Pepe geldi hem de Onuachu geldi. Bu oyuncular eğer oynarsa bu hafta ilk on birde veya birisi oynayıp birisi sonradan bile girerse Trabzonspor'un hücum gücüne ben önemli katkılarda e, yapacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ın şu ana kadar henüz net bir güven veremediğini de söylemekte fayda var. Dolayısıyla burada iki tarafa da gidip gelebilecek bir karşılaşma bana göre. Ben burada bir ve iki şeklinde bir değerlendirmeye gittim ama burada bir beraberlik ihtimali de var ve bunu da göz ardı etmemek lazım. Eğer ki e, kapatacak maçlar arıyorsanız, böyle çok geniş oynuyorsanız, kapamalık maçlar da e, ta, bulmaya çalışıyorsanız bence burada fazla risk almayın bu maçta ve bu maçı kapatıp geçin derim. Ben risk aldım, bir ve iki şeklinde bir tercihe gittim. Beraberliği dışarı attım. Trabzon özellikle yeni transferleri dediğim gibi oynarsa eğer kendi evinde bir taraftar coşkusuyla beraber burada Beşiktaş'ı mağlup da edebilir. bir iki benim bu maçtaki tercihim sevgili arkadaşlar.
Ligimizdeki son maç İstanbulspor Başakşehir. Burada biraz önce Başakşehir'den biraz bahsettim. Lige çok kötü girdiler. Oyun olarak hiç yoklar ve üçte sıfır çektiler ve doğal olarak da artık bu kadar kötü oyun ve kötü sonucun neticesinde Emre Belözoğlu ile yollar ayrıldı ve Çağdaş Atan geldi. Çağdaş Hoca da Sergen Hoca'nın ekibinden bir hocaydı. Biliyorsunuz ki ben Sergen Hoca'yı çok seviyorum, çok beğeniyorum. Özellikle onun ekibinden çıkan hocaların da başarılı olacağını düşünüyorum. Kayserispor'da çok kısıtlı imkanlarla iyi işler çıkarttı. Şimdi Başakşehir, bence Başakşehir'in kadrosu çok da kötü değil. Burada Çağdaş Hoca özellikle ilk maçtan güzel bir etki bırakabilir diye düşünüyorum e, şeye, e, takımına. Burada İstanbulspor'da yani ilk iki hafta beraberlikler aldı. Konyaspor ve Kayserispor karşısında iki puanı var ama bu karşılaşmada bence işi çok kolay değil. Yeni hocayla e, bence coşkulu bir Başakşehir izleyebiliriz. En azından Başakşehir'in ben burada bir puanla döneceğini düşünüyorum. sıfır iki şeklinde bunu geniş kuponuma aldım. Ama dediğim gibi Başakşehir farklı bir oyun oynayabilir. Hani böyle ufak kuponlarınızda biraz da risk alarak bir Başakşehir galibiyetini de bence deneyebilirsiniz. Ancak geniş kuponlarda olası bir sürpriz ihtimalinde beraberlikle aramakta fayda var diye düşündüm ve sıfır iki şeklinde bu maçı geniş kuponumu aldım sevgili arkadaşlar. Ligimizi bitirdik. Geldik Avrupa'ya ve Manchester United Brighton karşılaşmasıyla başlayalım. Şimdi Premier Lig'de ilk dört hafta tamamlandı ve birçok maçı takip etme şansım oldu. Birçok maçın özetlerini de izledim. Premier Lig'de ilk dört haftada en iyi futbol oynayan takım kim diye sorarsanız bana göre tartışmasız Brighton. İnanılmaz güzel bir oyunları var. Son iki maçlarını direkt seyrettim. West Ham ve Newcastle maçları İnanılmaz güzel oynuyorlar. Tek deplasmanlarında bu sezon Wolverhampton'a dört gol attılar. Çok farklı bir takım ve Manchester'ın işi bence çok kolay değil bu maçta ki. Zira Manchester'da bu sezon henüz oyun olarak çok da başarılı olmuş görünmüyor. İki tane zaten zorluk seviyesi yüksek karşılaşma oynadılar. Biri Tottenham'a, biri de Arsenal'a karşı, ikisinde de bana göre çok etkisiz bir Manchester vardı. Tabii kendi evinde ikide iki yaptılar. Nottingham Forest ve Wolverhampton maçlarında bana göre çok iyi bir oyun ortaya koyamasalar da kazanmayı bildiler. Tabii ki ismi var Manchester'ın, saha avantajı var, seyirci avantajı var. Kendi evinde Brighton'ı mağlup etme şansı da var. Ama burada bir yüzde yetmiş civarında bir oynanırlık görüyorum ben Manchester'a. Bu karşılaşmanın bir riski olduğunu kanaatindeyim. Bir riskli bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla burada ben sürpriz aradım. Sürprizi Brighton galibiyetiyle aradım. bir ve iki şekline gittim. Aslında biraz da Manchester'ın isminden dolayı burada Manchester'ı yazdım. Yani biraz daha cesur olabilsem burada Manchester'ı karşıma da alabilirim. Belki sıfır ve ikiye de gidebilirdim. Yine de Manchester'ın dediğim gibi isminden çekindiğim için kendi evinde kazanabilme ihtimalini de öngördüm. Bu yüzden bir iki şeklinde bir sürprize gittim. Ama burada dileyenler sıfırla da alternatif bir kuponda yine sürpriz arayışlarına gidebilirler sevgili arkadaşlar.
İspanya'dayız. Valencia, Atletico Madrid. İspanya aslında çok aşina olduğum bir lig değil açıkçası ama burada özellikle bu takımların maçlarında özetlerinden takip ettim. Atletico bu sezon iyi görünüyor. Geçen sezona göre daha da iyi bir Atletico görünüyor ve Granada ile Vallecano maçlarında bunu net olarak gösterdiler. Sadece bir Betis beraberlikleri var ki Betis de zor deplasmanları İspanya'da, yani biraz daha makul karşıladım onu. Öte yandan Valencia'da son iki maç hem oyun olarak hem de skor olarak pek tatmin edici görünmüyor. Osasuna ve Alaves karşısında iki mağlubiyeti aldı. Böyle bir durumda Atletico karşısında eğer Atletico özellikle Granada ve Vallecano karşılaşmalarında oynadığı oyunu tekrar edebilirse burada ben Valencia'yı mağlup edebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden ufak kuponlara bence Atletico galibiyeti risk alınarak tekten denenir. Geniş şablonlar, geniş kuponlarda ise burada sürprizi beraberlikle arayabiliriz. Ben bu şekilde yaptım. sıfır ve iki şeklinde bu maçı geniş kuponumu aldım arkadaşlar ama dediğim gibi riske gitmek isteyenler, daha ufak bütçelerle oynayanlar burada bir Atletico Madrid galibiyetini de risk alıp deneyebilirler. İspanya'da Real Madrid, Real Sociedad yine bu haftaki e, teklerimden birisi. Son tekim aslında bu haftaki Real Madrid karşılaşması. Ev sahibi Real Madrid her ne kadar önemli oyuncularını sakatlığa kurban verse de yine de bir şekilde kazanmayı başarıyor. Oturmuş bir kadrosu var ve bu sezon Bellingham transferiyle beraber müthiş bir ivme kazandı takım. Bellingham özellikle gerçekten de sezona çok iyi girdi. dörtte dört yaptılar ki bunların üçünü deplasmanda oynadılar. Her şeye rağmen iyi bir performansları var. Tabii ki Real Sociedad da çok zayıf bir takım değil. Kabul etmek lazım. Yine de biraz daha bu sezon kazanmakta zorlanıyorlar ki arka arkaya beraberlikler aldılar. Tam üç beraberlik, arkasından son maç Granada'yı beş üç mağlup etseler de ben ondan önceki üç maçlık performanslarının burada Real Madrid'e puan almak, Real Madrid'e çelme takmak adına yeterli olduğunu düşünmüyorum. Real Madrid'in mevcut kalitesiyle burada iç sahada Real Sociedad'ı mağlup edeceğini düşünüyorum ve bu karşılaşmayı bir olarak geçtim arkadaşlar. Haftanın tek olarak beklediğim karşılaşmalarından bir tanesi. Evet, son iki maça geldik. Inter Milan derbisi açık ara bence Spor Toto listesinin en zor karşılaşması. Bu sadece isminden dolayı, derbiden dolayı değil. İki takım da sezona öyle bir giriş yaptı ki bu maçın içinden çıkmak çok zor. Inter üçte üç, Milan üçte üç yaptı. İkisi de iyi oynuyor. Yani son maç Inter Fiorentina'yı dört sıfır mağlup ederken çok iyi bir oyunla bunu başardı. Milan da Roma'yı iki bir mağlup etti. iki sıfıra gelene kadar müthiş bir Milan vardı. Sonra bir kırmızı kart. Kırmızı kartın etkisiyle de biraz sonuçta deplasman, Roma deplasmanındasınız. Geriye çekildi. O ara Roma son dakikalarda bir iki bire yakalasa da Milan yine de kaybetmeden kazanarak oradan dönmeyi başardı ve üçte üç yaptı. İki takım da çok formda, açık bir şekilde söyleyeyim. Çok zor bir karşılaşma. Ben Inter'in bir tık hani çok ufak da olsa Milan'a karşı önde olduğunu düşündüğüm için burada bir ve sıfıra gittim ama net olarak kapatılacak bir karşılaşma. Bunu söyleyeyim. Ben Inter galibiyeti ya da beraberlik şeklinde bir ve sıfır şeklinde bu maçı geniş kuponumu aldım sevgili arkadaşlar.
Ve son maç Fiorentina Atalanta, yine haftanın zorlu karşılaşmaları, biraz İtalya'ya toplanmış bu hafta. E, Atalanta burada Fiorentina'ya göre bir tık daha iyi gibi görünüyor. Özellikle iki yeni transferi var. De Ketelaere ve Scamacca'yı aldılar ki son maç Monza karşısında ikisini de bu sezon ilk defa İlk on birde gördük. üç sıfır kazandılar. Scamacca iki golle güzel bir performans ortaya koydu. Bunun moral ve motivasyonuyla ben Atalanta'nın bir tık daha Fiorentina karşısında önde olduğunu düşünüyorum ki Fiorentina son iki maç Lecce ve Inter karşısında yeterli performanslar ortaya koyamadı. sıfır ve iki şeklinde burada değerlendirirsek bence yeterli olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada Fiorentina'nın bir tık daha her ne kadar iç sahada olma, olsa bile kazanma ihtimalinin Atalanta'ya nazaran düşük olduğunu düşünüyorum. Ama yine çok geniş oynayanlar, kapatmalık maç arayanlar da alternatif bir kapamalık maç olarak bunu değerlendirebilirler. Ben sıfır ve iki şeklinde bu karşılaşmayı değerlendirdim sevgili arkadaşlar. Ve geldik sonuna videomuzun. Geniş bir şablon önerdim. Dediğim gibi normalde dört bin doksan altı lira bu geniş şablon. Formülle oynarsanız üç yüz seksen lira civarında bir rakam yapıyor. Ben de o şekilde oynayacağım. Eğer formülle oynayıp bu videoyu takip eden, bizim kanalımızı takip eden takipçilerimiz varsa onlar da benim şansıma bu şekilde ortak olabilirler. Daha ufak kuponlar için de yine kuponu küçültecek, bütçeyi küçültecek teklerdi. Zaten videonun içine önerdik. Onlar da bu şekilde değerlendirmeler yapabilirler. Sevgili dostlar, umarım hoşunuza gider bu video ve umarım güzel bir şekilde tahminlerimizle sizlere fayda sağlarız. Videomuza mutlaka bir beğeni bırakıp bir yorum da yaparsanız çok sevinirim. Onun dışında da bir de kanala abone olmanızı tabii ki rica edeceğim. Bu video özellikle kanala abone olmadığını izleyen birçok arkadaşımız olacak biliyorum. Onlardan ricam bir abone ol tuşlarına bakıp basıp bildirimleri açmaları. Ben de bundan sonraki haftalarda Spor Toto videolarıma hız kesmeden devam edeyim. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Şansımız bol, bahtımız açık olsun. Kendinize iyi bakın. Tekrar yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.